Ne haber Veli, etrafa yaydın mı?
Her gittiğim yerde anlattım. Ayvalık'ta duymayan kalmadı. Havasına bile anlattım.
Ceylan'ın ne düşündüğünü, ne yaptığını bir bilsen. Aslan!
<laughs> Teşekkür ederim.
Ceylan! Ne istiyorum biliyor musun?
Biraz daha balık herhalde.
Hayır.
O zaman pilaki istiyorsun.
Hayır.
Ha, yoksa salata mı?
Hayır, yemek istemiyorum.
Ha sahi mi? Ya peki çok merak ettim, nedir istediğin?
Ah, düğünümüzün bir an evvel olmasını istiyorum. Ya sen?
Oh, işte kalbimin en hassas noktasına dokundun. Bir an evvel sana kavuşabilmek için ben de can atıyorum.
Ah, içimden havalara uçmak geliyor.
Yo, sakın deneme! Bu vücutla havalanamazsın.
Ah, yoksa beni beğenmiyor musun?
Kim demiş? Herkes senin gibi ağır bir kıza sahip olamaz.
Ah, ben de ağır olmak için boyuna yiyorum.
Ha? Ye yavrum, ye güzelim, ye tontonum, ye şekerim, hadi ye.
Hadi damat bey, siz de oynasanıza.
Hadi bakalım kalkıyoruz.
Ah, ama ben bilmem ki.
Olsun, sende bu vücut varken yürüsen bile kafi güzelim. Hadi bakalım.
Yo damat, şarabı yarım bırakmak yok. Bardaklar boşalacak. Bu gece çok çok eğleneceğiz.
Evelallah biz içkiden korkmayız. Yahu Ceylan nerede kaldı? Ben buraya sevgili nişanlımı görmek için geldim, o hala ortada yok.
Merak etme, neredeyse gelir. Sana güzel görünmek için süsleniyor. <laughs>
Hadi oturalım artık. Çok yoruldun. Sen bir lokma bir şey ye de kuvvet topla.
Hey! Durun bakalım! Bizim haberimiz olmadan ne dümenler dönüyor burada, ha?
Kim bu be?
Bilmem, ilk defa görüyorum. Ne istiyorsun yabancı?
Ha, işte orada falso ettim bey baba. Sen belki çıkaramadın ama ben pek yabancı sayılmam. O elma yanaklı beni iyi tanır.
Öyle değil mi güzelim?
Sen ne söylediğinin farkında mısın delikanlı?
Elbette farkındayım. Henüz bunamadık. Demek beni atlatıp o züppeyle evlenmeye kalktın ha?
Aa!
Kimsin sen yahu, ne istiyorsun?
Hesap görmeye geldik, babalık hesap. Bu besli taze benim dostumdur. Ona göz koymaya kalkanın derisini yüzerim ha!
Aman Allah'ım, neler söylüyor! Yalan, vallahi iftira!
Sen lafa karışma lan!
Hiçbir şey anlamıyorum. Rezalet, rezalet bu!
Anlaman kartlaşmış babalık! Ya söyledik ya bu kız benim dalga motorumdur diye! Dün geceyi benim koynumda geçirdi. Nasıldı yavrum?
Ne? Vallahi yalan, billahi yalan!
Sen sus lan! Sana soran olmadı! Bırakın lan! Bırakın!
Vay canına, kız bu be! Durun, durun, tanıdım, Ateşoğulları'nın kızı değil mi bu?
Eyvah, bıyık!
Keyfimizi kaçırmak için bası göndermiştir onu buraya. Bu yaptığını yanına bırakmayacaksın.
Baba bu kız!
Koşun! Koşun peşinden!
Dönerim ben!
Yakalayın, koşun peşinden!
Ah, gördün mü dediğim çıktı. Geldi işte, evlenmemi istemiyor. Seviyor beni, seviyor.
Nereye kayboldu bu yahu?
Bu ne hal, bu ne kılık?
Sorma başıma gelenleri baba!
Ne oldu?
Sana her şeyi anlatacağım ama şimdi vaktim yok, saklanacak bir yer bulmalıyım.
İşte orada! Aa, yakaladık! Artık elimizden kurtulamaz! Yürüyün bakayım! Yürüyün! Yürüyün!
Stop ulan, stop! Durun bakalım, ne oluyor be?
Bakın bakın, bir de soruyor, bilmezlikten geliyor. Ey Ateşoğlu! Buna rezaletin son perdesi derler. Hani yaptığın iş bardağı taşırdı.
Ey Barutoğlu, ağır ol bakalım. Bardak taşmasına taştı ama onu sen taşırdın.
Böyle haydut misali dükkanımızı ne demek oluyor yani?
Onu kızını nişana yollarken düşünseydin.
Kızım mı? Kızımın nişanınızda ne işi varmış?
Durun, durun! Ben her şeyi anlatacağım.
Kızın erkek kılığına girip nişanı bassın!
Benim gül gibi zarifemin namusuna dil uzatsın!
Dil uzatsın!
Bizi cümle aleme rezil etsin!
Oğlumun mürüvvetine mani olsun, sen hala nişanda ne işi varmış diye sor! Ateşoğlu, Ateşoğlu, sen bizi aptal mı sandın? Hem kızını gönder!
Beni babam göndermedi, ben kendim geldim.
Sen sus! Yani bana meydan mı okuyorsun ulan?
Elbette! Bu işi kan temizler!
Biz de kanla temizleriz. Kana kan, dişe diş!
İşte sana harp ilan ediyorum!
Ben de ediyorum, ben de harp ediyorum!
Aman, ben onlardan değilim, gözünün yağını yiyeyim, öpeyim abiciğim, sakalını öpeyim, kurban olayım, indir beni aşağı, başım dönüyor, yapma!
Ezeceğim seni!
Nihayet gelebildin sevgilim!
Durun, yeter! Bıktım artık bu düşmanlıktan, bu kavgalardan! Vazgeçin yenişmekten! Yumruklaşacağınıza sarılın birbirinize! Oraya gidip nişanı bozmak benim fikrimdi. Çünkü Doğan'ın bu şişko ile evlenmesine razı olamazdım.
Anne, bana şişko dedi!
Bu düşmanlıktır.
Değildir. Çünkü Doğan'ı seviyorum. O da beni seviyor. İşte hepiniz duyun! Bu aptalca düşmanlık umurumuzda bile değil.
Ne?
Ay! Anne! Kızım, yavrum, ne oldu sana?
Hı? Hı? Sen o?
Bırakın beni, bırakın! Ay, yiyeceğim seni!
Bırakın! Yapma çocuğum, yapma!
Bırakın parçalayayım şunu!
Ceylanım!
Doğan, yapma kızım! Bırakın, bırakın! Dur!
Bizi hiç kimse ayıramayacak!
Benim öz kızım kalksın düşmanımın oğluna aşık olsun ha! Ah, ihanet! İhanet derler buna!
Söyleyin o hergeliye eşyalarını toplasın ve bir daha dönmemek üzere İstanbul'un yolunu tutsun.
Bırak evlensinler! Bu sayede senelerden beri güttüğünüz o manasız kin de sona erer.
Ne?
Tabii!
Ne dedin?
Evet.
Hadi çık dışarı! Çık, çık! Çık dışarı diyorum, çık yoksa beni günaha sokacaksın!
Ay aman dur!
Çık! Çık!
Kim var orada?
Benim, ben! Ceylan'a yemek getirdim.
Yok yemek memek, veremezsiniz.
Ha?
Bey yalnız su verilecek dedi. Emir emirdir.
Aa, şuna bak! Kız açlıktan ölsün mü?
Ne bileyim ben, bey öyle dedi. O karnını doyursun da ben öleyim mi yani? Ha?
Hı. Ceylan? Ceylan!
Ah, halacığım!
Vah yavrum! Seni bu halde mi görecektim?
Üzülme halacığım, her şeye rağmen ben gene de mutluyum. Çünkü seviyorum ve çok seviliyorum.
Ama neye yarar? Gel de bunu babana anlat. Eğer bu oğlandan vazgeçmezsen...
Hayır, ölürüm de vazgeçmem.
Ağzından yel alsın, ölüm lafını bırak!
Neden? Eğer bizi ayırırlarsa, Doğan'la birlikte intihar eder, başka bir dünyada ebediyete kadar birlikte yaşarız. Sonunda böyle bir mutluluk olunca ölümden korkulur mu?
Anneciğim, başınıza bütün bu işleri açtığım için üzgünüm. Sizi de boşuna üzmüş değilim. Ceylan'ı sahiden seviyorum.
Yavrum benim!
Şefkat! Şefkat neredesin?
Bir dakika bey, geliyorum! Seni göndermemesi için babana bir daha yalvaracağım. Üzülme, iyi mi?